Türkiye Cumhuriyeti Deprem Erken Uyarı Sistemi bu bir test veya tatbikat değildir. İzmir'de yüksek derecede deprem riski vardır. Depremin yüksek şiddette olması tahmin edilmektedir. Deprem anında bina içerisindeyseniz sağlam bir yere çök, kapan, tutun hareketi yapın ve depremin bitmesini bekleyin. Eğer dışarıdaysanız açık, aç ve binaların ve benzeri şeylerin olmadığı bir alana geçin ve depremin bitmesini bekleyin. Deprem esnasında yapılmaması gerekenler: merdivenlere veya acil çıkış kapılarına doğru koşmayın. Kesinlikle asansörlere binmeyin. Deprem bittikten sonra enkaz altındaysanız panik yapmayın, nefes alıp verirken bir ritim tutturun, enerjinizi çok harcamayın, telefonunuz yanınızdaysa sadece acil durumlar ve arama ve bunun gibi şeyler için kullanın, beton bloklara vurmak için bir cisim bulun.